Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir orkidelerimle bakınıyordum ki dedim neden bir video çekmeyeyim. Aldım elime telefonumu. Şöyle bir bakalım öncelikle. Şuradaki güzelim açmalara devam etmiş ben yokken. Bir tanesini açmış, bir tane açmaya devam ediyor. Şöyle uçtan tomurcuklanan bir güzelim bu. Sanırım Savion ismi. Şu güzelim yeni açmış. Bu keki macunu ile elde ettiğim dallardan biri. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şurada Rotterdam isimli orkidemin budaması gelmiş. Uçtan tomurcuk yapmıyor. Sararmaya başlamış. Benim bunu acilen budamam gerekiyor ki yan dal versin. Bu arada yaprak çıkarıyor. Gelişimleri gayet güzel. Bu arada da bir tane keykimiz geliyor. Dal mı keyki mi diye merak ediyordum. İyice keykiye dönmüş o da. Bu sene ilk defa gövdede yavrularım oluyor benim de. Bunlar ama keki macunu sayesinde, ne yalan söyleyeyim, kendi emeğim sayesinde değil. Buralarda keki gözleri vardı. Cansız, ne olacağı belli olmayan, öyle duran duran bir şekilde bekleyen keki gözleriydi. Ben oraya keki macunu sürdüm. Canlandı. Bakın bu da burada bunu verdi. Öyle. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var ki bu sene güneş görmediğimizden midir nedir? Yeni dalım yok henüz. Şu Manhattan isimli orkidem arkadaşlar. Bu da çok güzel. Yan dalı bakın bayağı bir uzun oldu. Güzel uzadı yani maşallah. İnşallah güzelce sağlıklı bir şekilde tomurcuklarını açabilir. Tomurcuklanmaya başlamış artık. Bu arada ışıktan hiç gösteremiyorum ya. Şöyle yapsam birazcık daha iyi. Nihayet yeni yeni biraz biraz güneş görmelere başladık. Böyle arkadaşlar orkidelerin gelişimleri gayet güzel. Şurada yeni bir yaprak çıkıyor. Şu güzelim yaprağını büyütüyor. Şu yeni yaprağını büyütüyor. Şurada yeni çıkan güzel yapraklarım var. Gelişimleri güzel. Şu hepsinde birer tane tomurcuk oluşmuştu zaten. Şunda bir tane mutasyonlu tomurcuğum vardı, dökmüştü. Biri gitti, birini açıyor. O da öyle arkadaşlar. O da açacak yakında inşallah. Şu çok güzel tomurcuklanmış ya. Tomurcuklar çok güzel açmaya devam ediyor. Çok hoş değil mi? Şu güzelim ben buna panda benzeri bir çilli bir orkidem. Çil derken benekli bir orkidemdi. O da güzel tomurcuklanmış. Zaten bunun yakın zamanda budamasını yapmıştım. En son bunun budamasını mı yaptım? Ne yaptım? Çok hatırlamıyorum ama. Bu da güzel tomurcuklanmış. Bu da güzel tomurcuklanmış. Bu orkidem bir tanesini açmıştı ben gitmeden. İki tane daha açıyor böyle. Gelişimler gayet güzel. Bu kokulu bir orkide ama böyle kokusu parfüm kokulu değil. Ben bunu bronz budah sanmıştım ama bronz budah değilmiş sanırım. Bakalım nasıl kısmet, hayırlısı olsun. Böyle gelişimlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu an sulamayacağım orkidelerimi. Şu güzelimin dalını budamasını yapacağım. Onu da hemen burada malzemelerimi hazırladım. Küçük şöyle bir bakım yapacağım. Bakın çiçeğini de dökmüş şu arada.
Şöyle aşağı atıyorum, onları sonra <laughs> alacağım. Böyle arkadaşlar. Bakın. Canlı boğum. Şuradaki çiçeklerini döktüğü yere. Zaten 4 tane mi çiçeği vardı? Neydi? Evet, 4 taneydi. 1, 2, 3 ve şuradakiyle beraber 4'tü. Şimdi ben bunu canlı boğumun hemen üstünden ve son çiçeğin hemen altından. Budama noktamız burası arkadaşlar. Boğum alttaki, üstteki çiçek gözünün olduğu yer. Ortası da burası oluyor arkadaşlar. Tek hamlede kestim. Şu tokamı alıyorum buradan. Dökülen çiçeklerimi de alayım ki yani ekstradan bir kalabalık olmasın. Oraya da birazcık şu şekilde toz tarçınımdan alıyorum. Şurayı da böyle kapatayım. Hani birazcık daha çabuk iyileşmesi adına. Öyle arkadaşlar. O ona yetecektir. Bu kadarlık yetiyor ona. Keşke daha sonra olsun yapsaydım. Çünkü ben burada şey yapmam gerekiyor. Bu ara orkidelerimde hep küçük küçük nem böceklerini gördüm. Şöyle bir netleştireyim. Heh. Küçük küçük nem böcekleri yapraklarında, toprağında, her yerde. Ben de bunun için önlem amaçlı hemen çünkü zararlı böcekler de gelebilir. Tesbih ağacı yağım var. Markası böyle. Markası bilmiyorum, çok takılmam gereken bir nokta mı? Ben bunu buldum. Tesbih ağacı yağı diye. Bunu almıştım. Şimdi bunun kapağını açayım, sanırım biraz yağ olduğu için tutmuş kapağı. Şu an videomu durdurup onu açacağım. Devam edeceğiz. Evet. Tesbih ağacı yağımın kapağını açtım. <laughs> İki elimi kullanmam gerekiyordu onun için. Videomu durdurmuştum. Böyle. Arkadaşlar şu küçücük şişem bir çay bardağından fazla ama bir su bardağı kadar yok sanırım içindeki su. Doldurdum. Yani küçük bir şişe. Şundan da akıtacağım. Bir damla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz da yoğun yapıyorum. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Çünkü organik bir yağ olduğu için. Öyle. Şimdi bunu kapatıp çalkalayacağım. Ve yapraklarımıza biraz da toprağına ekleyeceğim. Nem böceklerinin bayağı arttığını gördüm. Bir de yaz mevsimi malum böceklerin çoğalma seneleri. Şöyle çalkalıyoruz arkadaşlar. Çiçeklerime vermeye devam edeceğim. Şu şekilde. Çiçeklerimize çok getirmiyoruz. Yapraklara, toprağımıza. Şöyle kapağı da sürekli açılıyor elimin altında. Aha. Keykimin de üzerine biraz geldi. Onları hemen almam gerekiyor. Yaprak aralarına gitmemiz için. Biraz dağınık püskürtüyor ya. Aslında var ya, deterjan kutularını kullansam herhalde daha iyi olacak ama hem ince püskürsün istiyorum hem de orkidelerime gelmesin istiyorum. Sıkıntı olmaz herhalde. Şimdi ben birazdan şu penceremi de açacağım. Bir ara oraya diziyorum. Güneş çok yakıyor. Geri indiriyorum. Saçma sapan bir şey olur. Bakın şu yaprağımı göstereyim size. Görünüyor mu bilmiyorum ama yaprağın ucu biraz sarı şuralar. Neredeyse güneş yakıyormuş. Ucuz atlattık yani.
İçeride kurtarmaya çalıştığım diğer pencerede bir orkidem var. Ters su kültüründen şeye aldım. Hindistan cevizi torfuna ektiğim bir orkidem vardı. Maalesef onu da güneşte unutmuşum. Dışarı koyayım havalansın derken onu da kaybettim. Onu da çok üzülerek burada bir ekleyeyim buraya da. Böyle arkadaşlar şöyle çiçeklere çok gelmesin yapraklarımız. Yaprak aralarını şu şekilde parmağımla kaldırıyorum ama gösteremiyorum tabii ki de. Alttan üstten şöyle bir sprey yapıyoruz. Sanırım bir şey olmaz ya. İnce dağıtması bir yandan da iyi. Bir yandan da çok dağınık püskürtüyor ama. <laughs> Bir yandan iş yaparken çekim yapmayı unutan bir video hazırlıyorum. O da iyi, değil mi? Çekim yapmayı unutuyorum. Şöyle arkadaşlar şu tomurcuklara gelmesin ama şu dal bölgelerine, şuraya, şunlara şöyle. Tamam, yeterlidir bu kadar. Çünkü fazlası da aralarda birikme yapar diye korkuyorum. Bakın bayağı da birikti. Onlar birikirse orta göbeğe doğru sıkıntı olabilir. Bunların çok olmaması için bakın şu gövde birikmemesine dikkat edeceğim. Birazdan kontrol edeceğim. Biraz bekleyin bakalım, orta göbekte birikme olursa onları suyla alacağım. Eğer üzerlerinde aynen kurumaya devam ederse, şunlara biraz az olmuş. Üzerinde aynı şekilde kurursa sıkıntı yok, kalabilirler. Böyle arkadaşlar. Şuradaki şöyle. Bu arada şurada keykilerim var. Bunların sulamalarını henüz yeni yaptım. Bunların sulamaları gelmişti çünkü. Antoryum çiçeğim şöyle. Gösteremiyorum. Perdeyi de tutuyorum bir elimle. Telefon tuttuğum elimde perdeyi tuttum aynı zamanda. Hiçbir sıkıntısı yok. Antoryumu her türlü spreyleyebilirim. Keykilerime de öyle. Şu pencereyi de açıyorum. Güneşlensinler. Bakalım. Havalansınlar ki kurusunlar. Ay var ya, benim ev bodrum katı olduğu için buz gibi serin. Çiçeklerim hatta sıcaklığı yazın geldiğini henüz hissetmiyorlar ki bu böyle devam ediyor. Yazın benim ev bildiğiniz buz gibi. Taş duvar olduğu için. Bakın kalın duvarlarıma. Taş duvar olduğu için evim şu an buz gibi. Millet dışarıya gölgelere kaçar ev sıcak diye. Ben dışarıda yandığımda direkt evime kaçıyorum. Allah'tan yani o huyumuz güzel. Ama keşke iki camlı güzel bir evim olsaydı işte. Ama da yapabileceğim hiçbir şey yok. Bunları böyle havalandırmaya bırakıyorum. Şurada barış çiçeğim var. Onu spreyliyorum. Hem yapraklarından nemi sevecek, hem böceklere iyi oluyor işte. <laughs> Anladınız siz onu. <laughs> Böcekleri savuyor diye duyuyorum. Ki faydasını gördüm aslında. Birkaç defa yaptım. Sıkıntı yok.
Böyle arkadaşlar. Şunları da şöyle. Şöyle topraklarımıza saksının kenarından böyle içe doğru. Bir sıkıntısı yok köklere gelmesi. O kadar yoğun bir yağlanma olmadığı için içindekinin. Heh. Şu kenarlarından kenarlarından versem hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Böyle arkadaşlar, küçük bir bakım günüydü. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize çiçekli, hatta bol çiçekli günler diliyorum. Beni izlemeye devam edin lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çiçekli günler.